Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom, o yüzden çok heyecanlıyım. Bugün size Türk kahvesinden yaptığımız yaz günleri için ferah ferah hem içinizi ferahlatacak hem sizi ferahlatacak bir tarif yapacağım. İlk başta bir cezvemize 1,5 tatlı kaşığı kahve ekliyorum. Sonra bir fincan su ekliyorum. Sonrasında 1,5 tatlı kaşığı şeker ekliyorum ve biraz karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, kahvemizi karıştırdıktan sonra böyle eğer kahve makineniz varsa kahve makinesinde, ama kahve makineniz yoksa da cezvede yapabilirsiniz. Ben koyayım, şöyle başlıyorum. Şimdi kahvemiz ısınana kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kahvemiz olduktan sonra bardağımıza döküyoruz. Sonra üzerine bir su bardağı süt ekliyoruz. Sonra da 4 adet buz ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eğer kahvemiz şekersiz olursa diye ben şeker atıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker kattım. Ve bunu karıştırıyorum biraz. Evet arkadaşlar, eğer gözünüze de hitap etmesini istiyorsanız dekor olarak da kahve çekirdekleri ekleyebilirsiniz. Şimdi bizim kahvemiz hazır ve tadım aşamasına geçiyoruz. Bence çok güzel ve ben çok beğendim. Siz de deneyin. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız.